Menemen yapayım mı sana?
Gerek yok.
Niye bu oğlum? İçimden geldi. Senin iyi beslenmen lazım. O kadar badire atlattın ya.
Yemiş kadar oldum ben, eyvallah.
Bu iş böyle olmaz oğlum. Yedin bitirdin kendini ya. Bak, ben bu işlerden pek anlamam. Ama böylesi daha hayırlı oldu oğlum. Ha? Bak bugün sana bunu yapan, yarın kim bilir neler yapardı. Çocuk oldu mesela, hastalandı. Niye özel hastaneye götürmüyoruz Kenan? Hadi okula gidecek, bizim köy okulunu beğenmeyecek. Niye koleje göndermiyoruz Kenan? Ne bileyim, niye benim tek taşım yok Kenan? Bizim arabamız niye yok Kenan? Ben kiracılıktan sıkıldım. Niye ev almıyoruz Kenan? Oo, bır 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 bitmezdi be onun dırdırı.
Bunların lafını yapacak kız değil Hazal. Sen de biliyorsun bunu. Yapmazdı yani. Başka bir iş var.
Ya o kendisi söylemedi mi, demedi mi bu ev bize yetmez diye?
Tamam. <clears throat> Tamam abi. Kapat bu mevzuyu.
Ya neyi kapatacakmışım ya? Gerçek bu işte. Hem bak ne derdi rahmetli? Akça akla girince ne koca dinler ne zevce. Bununki de o hesap işte.
Yeter Ahmet. Yeter, sus.
Ya ne susacakmışım? Böylesi iyi oldu. Bugün yanından gitmesi, yarın koynundan gitmesinden daha iyidir oğlum. Yeter lan! Herkesin bir etiketi vardır bu hayatta. Ne oldu oğlum? Yalan mı? Onun da etiketi buymuş demek. Senin paran da o etiketi almaya yetmedi işte. Olay bu.
Yeter lan! Yeter diyorum sana! Yeter, anlıyor musun? Kapat şu çeneni! Sakın. Sakın bir daha bu konuyu açma. Sakın.
Akşam yola çıkacaksın. Yakalanırsan yalnız olduğunu söyleyeceksin. Eğer bizden bahsedersen ne içeride ne dışarıda yaşatmayız seni. Yani bilgin olsun.
Bu deniz benim evim. Yuvam. Merak etmeyin. Hiç kimse yakalayamaz beni.
Orası seni ilgilendirir kardeş. Yakalanırsan yalnızsın söylemiştim.
Parayı ne zaman alacağım peki?
Döndüğün anda paranı alacaksın.
Al şimdilik bunu. Yanında bulunsun.
Ne kadar var burada?
Gerektiği kadar. Döndüğünde geri kalanını alacaksın.
Kenan? Kenan? İyi misin?
İyi. Ne oldu, ne var? Niye geldin?
Ben sabahtan geldim, yoktun. Bir saattir dolanıyorum buralarda belki seni görürüm diye. Ama yoktun.
Buradayım işte. Ne var, ne istiyorsun?
Ben seni merak ettim. Dün akşam teknede yangın çıkmış. İyi misin diye soracaktım.
İyiyim, sağ ol.
Kenan, kaldır kafanı. Bak bana.
Hazal konusunda hep uyarmaya çalıştım seni. Ama sen hep bana kızdın. Boş yere onu kötülediğimi düşündün. Ama şimdi anlamışsındır beni herhalde. Kenan bak, Hazal benim kardeşim. Ama ben hep senin iyiliğini istedim. Sen kırılma istedim. Bu yüzden sana hep gerçekleri söyledim.
Sonra konuşalım Ebru. Sonra.
Nasıl istersen. Ama şunu bil, kendini bu kadar yıpratmana, bu kadar üzülmene değmez. Gerçek Hazal bu. Yıllarca oynadı sana. Onun gözü hep yükseklerdeydi. Şimdi düğün de kapıya dayanınca maskesi düştü. Kenan, koy verme kendini ne olur. Bak her ne olursa olsun ben sonuna kadar senin yanındayım. Değmez. Emin ol değmez. Sen de yoluna bak. Hayatını kur. Unut Hazal'ı. Unut gitsin Hazal'ı. O yolunu seçti. Sen de seç. Emin ol seni de mutlu edecek biri vardır. Neyse ben gideyim artık. Söylediklerimi unutma. Ben sonuna kadar senin yanındayım. Sık sık geleceğim. Hiç merak etme.
Ne demeye gelmiş Ebru?
Ne diyecek işte Allah aşkına ya. Değmezmiş, üzülme. Sartmış surtmuş.
Heh. Bak. Gördün mü? Ben de aynı şeyi söylüyorum işte. Kardeşi bile aynı şeyi söylüyor. Sen bir de abine sinirlenip posta koyuyorsun. Neyse. Görüyor musun bunu? Bu bizim. Bu ne demek biliyor musun? Bu saygı demek. Bu itibar demek. Merak etme. Bunun arkası da gelecek.
Bu ne bu? Ha? Nereden buldun bunu? Sen ne iş çeviriyorsun abi?
Ne demek istiyorsun oğlum sen? Ben alnımın teriyle para kazanamaz mıyım? Ne sandın sen bizi? Karamürsel sepeti miyim ben?
Peki öyle olsun. Ama bak seni uyarayım. Eğer bir iş çeviriyorsan Allah'ıma kitabıma silerim seni. Rahmetliden bir şeref namus kaldı geriye. Onu da batırmayalım, gözünü seveyim. Sakın.
Sen de iyi alıştın ha beni tehdit etmeye. İki lafından beri sakın sakın. Sen güvensene abine. Sıkıntı yok oğlum. Sıfır sıkıntı. Nereye gidiyorsun sen? Oğlum nereye gidiyorsun?